Hello, ben geldim. Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün video günü, beni bayağı zorlayan bir video çekiyoruz. Şu an Tarçın da perdemin üstüne çıktı. Tarçın aşağı iner misin? Neyse, bugün sizinle sonunda perde dikiyoruz. Hemen aslında ben perde kumaşı almaya giderken yolda başlamıştım videoyu çekmeye ama yanlışlıkla o videoları sildim.
No, God!
Çok mükemmel bir şey yapmışım gibi. Neyse, şöyle bir fon kumaşı aldım bakın. Böyle bej renginde güneşi geçirmeyen bir fon kumaşı aldım. 10 metre aldım. Balkon kapısı ve pencere olduğu taraf. Ya toplamda 4 kanat perde çıkartacağım. Burada bir de küçük odam için blackout perde yapacağım. Perde yapımı ile ilgili şunu söylemem gerekiyor. Perde kumaşları da boyu genelde sanırım 2.80 eni. Onu boyuna göre alıyorsunuz. Yani 2.80 boyu olacak. Benim perde boyum 2.75. Zaten üstten birazcık kıvırsam, alttan birazcık kıvırsam strafor falan da dikeceğiz. 2.75 olur. Tülü diktim. Bakın şuradaki tülü diktim. Şu an patlıyor ama oradaki tülü diktim. Sizi geri koyayım. Eğer perdeniz, yani eviniz benimki gibi eskiyse ve hala korniş sistemi varsa, umarım doğru <laughs> söylüyorumdur, korniş çünkü. Şöyle strafor deniyormuş buna, düğmeleri geçirebilmek için bundan almanıza gerek var. Bir de bu sadece düğme geçirmeye değil, pile yapmaya da yarıyor. Bunun içinde şöyle ipler var. Burada iki tane, onları çekerek perdeyi istediğiniz kadar pile yapabiliyorsunuz. Size burada söyleyeceğim en önemli püf nokta şu: kesinlikle tek almayın. Mesela benim 4 kanat için 10 metre perdeye ihtiyacım vardı. 10 metre kumaşa ihtiyacım vardı. Ve 10 metreyi tek bir parça olarak aldım ve buna inanılmaz pişman oldum. Yani bir saattir düzgün bir şekilde onu 4'e bölmeye çalışıyorum. 4'e bölmekteki sıkıntı olan kısım şu: hani çok büyük kumaş olduğu için ev onu ayarlayacak bir alan yok açıkçası. Bu birazcık zorladı. Siz o yüzden hani bir kanat perdeyi kaç metre yapacaksanız ona göre kestirip alın. Direkt hiç uğraşmayın derim ben. Şimdi bugün bu perde olayını bitirelim. Akşama kadar ne kadar dikebileceğim bilmiyorum. Saat şu anda 6.30. En azından bu salon için olanları bitirsem blackout'u da yarın da yapabilirim. Çünkü şu an makinemde beyaz iplik var, hazır geçirilmiş. Bunu da beyazla dikeceğim için bundan başlayayım dedim. Hadi gelin, gazamız mübarek olsun. Umarım güzel olur. Çok heyecanlıyım. Eğer kumaş artarsa diyeceğim ama artmaz. Neyse, perdenin kanatları için ayrı başka bir süs bir şeyler yaparız artık diye düşünüyorum. Haydi perde dikmeye. Bu arada bu makası yeni aldım. Singer marka. Tuhafiyede son bir tane kalmış. Çok ucuz bir fiyatta bunu kaptım. Çok güzel kesiyor. Mutlaka kendinize bir kumaş makası alın ve kumaş makasıyla asla başka bir şey kesmeyin. Bu da benden size tüyo. Haydi gidelim, gidelim, keselim, dikelim.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Geldim. Şimdi makinemi de aldım.
Makinemi bir sileyim. Tül diktiğimden beri yaklaşık bir haftadır yerde duruyor tabii, toz olmuş. Benim makinem böyle minik bir makine. Annem bundan hem kardeşime hem bana almıştı. Aldığında çok ucuzdu yani, öyle söyleyeyim. Şu an 1500-2000 civarında fiyatları var herhalde. Singer Promise 1408 benimki. Kullanması kolay. Ev işlerinde bir şeyler yapacaksanız kendinize benim gibi perde dik, işte kırlent dik, elbise dikmeyi dene gibi şeyler oldukça yeterli oluyor. Şimdi bu perde arkadaşın ilk önce yanlarını dikeceğim. Kenarlarını kıvıracağım. Mümkün olduğu kadar ince kıvıracağım ki düz dikiş yapacağım. Bir bakayım, orta dikişi ayarlayayım. İplerini kontrol ediyorum ve her şey tamam. Bir de şunlar var. Tchibo'dan almıştım. Bir göstereyim. Şöyle kumaşlar için mandallar var. Mesela dikerken bunları taktığınızda kumaşın kaymamasını sağlıyor. O açıdan bayağı iyi. Şimdi burası perdenin üst kısmı. Bu kumaşın eni boyuna gelecek. Yani kumaşın enini sorduğumda 2,80 dedi. Perde kumaşı genelde 2,80 galiba. Bunu söyledim zaten. Benim perde boyum 2,75. 2,80 olduğu için kesip uğraşmayacağım 5 santimi. Çünkü üstten kıvıracağım, alttan kıvıracağım ve muhtemelen 5 santim oradan gider zaten. O yüzden hiç kıvırmakla uğraşmayacağım. Sadece perdenin kenarını düzgün yapmak istiyorum çok. Onu da nasıl yapacağımla ilgili gerçekten şu an bir fikrim yok. Dikiş konusunda gerçekten uzman değilim ama annem benim dikiş konusunda uzmandır. Terzilik sertifikası falan da var. Yani annem küçükken hep dikiş falan dikerdi ben. Onun makinesinden böyle ilgili olduğum için yine kendim öğrendim. Annem de merak ettiğince gösteriyor tabii. Yani düz bir şeyler dikebiliyorum açıkçası. Hadi başlayalım. Allah'ım yardım et. Şu an bir sorun yok gibi dikiyorum. Kısacık katladım, böyle dikiyorum perdenin kenarını. Perde dikerken en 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 <laughs> büyük olay şu, zorlandığım gerçekten kumaşı kesmekti. Kesinlikle bir daha bütün kumaş almayacağım, onu söyledim zaten. Bunun haricinde perde dikmek zor değil bence. Çünkü pile yapıp uğraşmanıza da gerek yok. Neden derseniz straforla zaten büzüştürürsünüz. Yani yeni nesil şu sopalara takılan perdelerden falansa onlar daha da kolay. Ama benimki gibi eski tipse eviniz ve şimdi yani bu ev kira sonuçta, ben niye o kornişleri söküp uğraşayım, açıkçası uğraşmam. O yüzden düğmeli perde yapıyorum. Çok uzun böyle düz dikiyorsunuz. Yani bir şey yok. Zaten perde olduğu için çok aman aman dev bir hata olmadığı sürece belli de olmuyor.
O yüzden böyle dikiyoruz. Soranlar için ben Bursa Kumaş Pazarı'ndan aldım Antalya'da. Kapalı yolun arka caddesinde, Ali Özkan mağazasının arkasında, öyle söyleyeyim, cami falan var orada. Bulursunuz, oradan aldım. Bir de Dünya Kumaş Pazarı diye bir yer var. Orada da bayağı kumaş var. O da Ali Özkan'a gelmeden caminin ara sokağından giriyorsunuz. Sağ tarafta hemen. Google haritalardan bulabilirsiniz. Ama ben genelde Bursa Kumaş Pazarı'na gidiyorum. Fiyatta da böyle yardımcı oluyorlar genelde ya da oluyor gibi yapıyorlar, bilmiyorum artık. Neyse, ben oradan aldım soranlar için. Dediğim gibi zor değil. Perdecilerde çok güzel kumaşlar vardı ama çok pahalıydı. Yani sadece salonun perdesini 4-5 bin liraya mal oluyor. Onların verdiği fiyatta böyle bir saçmalık olabilir mi? Ben 5 metre tül, 10 metre fon perde kumaşı, 6 metre blackout siyah perde kumaşı, bunların hepsini 1700 liraya aldım. Yani 1700 TL'ye hem salon perdelerimi hem küçük odanın perdesini yaptım. Kendi odama da perde yapacağım. Kendi odama bir tık daha böyle yeşil tonlu bir kumaş vardı. Onda çok gözüm kaldı. Belki kendi odama yeşil bir fon perde yaparım. Tül kesinlikle aldığım tülden çok memnunum. Keten görünümlü tül. Zaten öncekiler de öyleydi. Kendi odama da tül ve fon perde dikeceğim. Mutfağa da perde örmek yerine kapıya bir şey yapacağım ama perde kısmına da böyle keten bir perde yapıp üzerini süslemeye karar verdim. Öyle bir şeyler yapacağım. Yani tekrar kumaşçıya gideceğiz. O zaman sizi de götürürüm. Ama şimdi bunu dikelim. Bence bayağı güzel oldu. Bakın bayağı düzgün diktim. Dikmesi de kolaydı. Yani böyle zorlayan bir kumaş değildi. Bazı kumaşlar dikilmiyor çünkü. Aslında bilmeyenler için söyleyeyim. Makineler her kumaşı dikiyor ama ayakları farklı. Yani farklı, bu altındaki standart ayak var ya, makineniz varsa biliyorsunuzdur. Her kumaş için farklı, işte kot ayağı, bilmem şu ayağı bu ayağı diye penye ayağı ayaklar var. O yüzden ayağına göre değişiyor. Ama diktik şu anda, sorun yok. Şimdi diğer kenarını dikeceğim. Şimdi diğer kenarını dikeceğim. İlk önce kenarlarını dikiyoruz. Sonra altını ve üstünü dikiyoruz. Eğer benim gibi sizin de eni 2.80, boyu da 1.75, 2.75 ise perdenizin boyundan elinden kesip uğraşmanıza gerek yok. Kıvırırken zaten şöyle 2,5 santim yukarıdan kıvırsanız 2,5 da aşağıdan veya yukarıdan bir tık daha fazla aşağıdan daha az kıvırırsınız falan. 5 santimi kıvırarak yok edebilirsiniz. Hiç kesip kendinizi yormayın. Şimdi sizi kapatıyorum. Bunları dikiyorum. Sonra güncelleyeceğim. Hello, ben geldim. Sanırım video çekmeye başladığım günün ertesi günün ertesi günündeyim. Yani perde dikmemizin 3. günündeyim. Arada video çekmedim çünkü gerçekten perde dikmek çok uzun sürüyor. Ama bitti.
Gerçekten ben de inanamıyorum bittiğine ve bitti. Ta-tam! Pa-pa-pam! Şöyle göstereyim. İlk perdede ilk önce üst kenarını da böyle katladım, diktim. Daha sonra bir de straforla diktim. Tabii ki dikişleri kötü oldu. Sonraki diğer 3 kanadı şöyle yaptım. Mesela üst kısmını böyle katlayıp boyu kadar dikeceğiz ya. Direkt straforu koydum. Buraları da tutturdum. Yani iğneyle falan tutturdum. Direkt straforun en üstünden ve en altından diktim. Böylece arka tarafta şöyle iki tane temiz dikiş oldu. Eğer yaparsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Şu kısımları kesip alacağım makasla burayı. Burası fazla. Belki oraya şey yaparım. Hani böyle beline bağlamalı bir şey yaparım. Bilmiyorum, kendi kumaşımdan öyle çok sevmiyorum ama belki yaparım ya. Bu konuda çok şey vermedim. Karar vermedim. Şu olayı göstereyim bir de size. Hiç bilmeyenler için. Ben de ilk defa straforlu bir <laughs> şey yapıyorum çünkü. Bakın şu strafor denilen şeyin şurada iki tane ipi var. Onların üzerini de dikerseniz bu şekilde çekemezsiniz. Ben çekerek kullanmayacağım ama size göstermek için hani pileli perde yapmak isterseniz, bu arada pileli yapmak istiyorsanız normalde çok da uzun almanız gerekiyor. Ben zaten kenara topladığımda pile oluyor yani. O yüzden istemedim ama şöyle bu ipleri çekerek istediğiniz kadar perdeyi pile yapabiliyorsunuz. Ben bu şekilde yaptım. Bir de kornişleri gizlemesi açısından şöyle üstte bir parmak kadar pay bıraktım ki bu düğmeleri şöyle taktığımda şu kısım şu kornişin çirkin görüntüsünü kapatacak diye umuyorum. Ama sabah takacağım. Şimdi bu kısımları keseceğim. 4 kanadı da bitirdim. Siyah perde kaldı. Onu zaten ayrıyeten dikerim. Çünkü o odayı göstermeyeceğim zaten. Şimdi buralarını keseceğim ve yıkayacağım. Gece böyle asacağım. Aşağı ben balkonda asıyorum kıyafetleri. Balkonda asma yeri var hala eski bir apartman olduğu için. Bunlara gece asayım ki sabaha kurumuş olsun. Sabah uyandığımda da geçirmeli düğmeleri takıp videoyu bitireceğiz. O zaman iyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Ben geldim. Perdeleri yıkadım, ütüledim ve taktım. Bence bayağı güzel oldu. Tabii ki bir perdecinin dikmediği yakından baktığınızda dikişlerimden falan hafif bir belli oluyor ama yine de üzerinde emeğim var ve bence bayağı güzel oldu. Yani ilk defa perde diktim. Bence güzel oldu. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Gösteriyorum. Şuradan gözüktü. Ta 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 tam. Bakın şöyle göstereyim. Hatta durun. Şöyle kamerayı çevirip göstereceğim. Şöyle göstereyim. Şu an ışık patlıyor pencereden ama şöyle gösterecek olursam bence bayağı güzel oldu. Ne diyorsunuz?
Şöyle. Şu kısımlara şöyle minik bir minnoşluk yaptım. Burası da böyle. Şöyle rengini göstereyim. Işık patladığı için göremiyorsunuz. Bakın şöyle bir renk. Bence güzel bir renk. Ne diyorsunuz? Yorumlarınızı yazın. Aslında ışık vardı. Işık o tarafa geçince patlıyor. Bence bayağı güzel görünüyor şu anda. Ben beğendim. Şu kısmına da şöyle bir şey taktım. Kendi kumaştan böyle minik bir şey yaptım. Bakın bu kısım da bu şekilde. Ben de burada. Bu arada şort eteğimi Trendyol'dan yeni aldım. Instagram'da linki var. Altında şort. Yani bu şort etek. O kadar rahat ki kesinlikle geldiğinden beri her gün bunu giymek <laughs> istiyorum. Çok güzel. Bakın şöyle tişörtle kombinledim. Bence bayağı tatlı oldu diyorum. Ne diyorsunuz? Neyse işte böyle. Şu kısım bakın şu perde böyle bir bunun gibi yere sürülsün istemiştim ama ayarlayamamışım. Onun dışında bayağı güzel oldu bence. Şöyle salonu falan da topladım. Dikiş makinem hala burada, siyahı dikmedim çünkü siyah perdeyi. Ama bence çok tatlış. Koltuğu da topladım. Lucy'yi koltuğa çıkartmayınca koltuk tertemiz hala. Evet, o tarafa doğru çevirince ışık birazcık patlıyor. Bu da vlog kamerası olduğu için tabii ışık patlamaları çok engellemiyor açıkçası. Şimdi perde dikmişim bitti sayılır. Siyah perdeler kaldı. Onları da yarın dikerim muhtemelen. Zaten iki kanat o. O yüzden çok sorun olmaz. Onu dikerim diye düşünüyorum. Ama bence bayağı tatlı oldu ya. Güzel, evin havasını değiştirdi. Ikea'dan da masa siparişimi verdim. Dün verdim ya da önceki gün verdim. Artık gelir, haftaya gelir muhtemelen, pazartesi, salı gibi ya da çarşamba gibi gelir diye düşünüyorum. Masa gelene kadar mutfağı da halletmem lazım. En azından boyasını falan yapmam lazım ki. Bazılarınız şey sormuşsunuz. İşte ben şey yazmıştım. Masa da aldım, mutfak yavaş yavaş bitiyor. Tarif videoları da paylaşabilirim artık diye. Oturup da tabii kaburga kebabı bilmem ne falan lahmacun yapmayacağız yani. Tariften kastım şu. Hadi ben zaten sizinle mesela ben kahve içiyorum. Hatta kahvem de şurada. Kahve içerken kahvemi sizinle paylaştığımda sürekli kahve tarifini de bana yazın. İşte kahve tarifini de paylaşın bizimle. Yeşil çayı nasıl yapıyorsunuz onu da paylaşın gibi şeyler yazıyorsunuz. Ben de kurabiye, pasta ya da yapmayı sevdiğim böyle basit şeyler var. Tek başıma pratik tarifler diyeyim artık. Onları böyle küçük küçük sizinle arada paylaşmak hoşuma gider. Zaten benim genel kanal konseptim kendi yap videoları ve hayatımı paylaşıyorum. Yemek de hayatımın bir parçası. Yemek yediğim için ama oturup da size uzun uzun yemek tarifi vermeyeceğim tabii ki, bir yudum alayım. Şimdi kendime baklava siparişi verdim. Çok sevdiğim bir baklavacı var. Antalya'da olanlar için söyleyeyim, Konyaaltı'nda Antep baklavaları hemen Atatürk Caddesi üzerinde.
Beşen Migros'un biraz aşağısında oluyor. Antalya'da olanlar bilir. İnternetten de yemek sepetinde falan var, bulabilirsiniz. Sponsorlu değil bu arada ama söyledim diye sorun olur mu bilmiyorum. Neyse söyledim artık. Onun baklavalarını çok seviyorum. Geçen gün soğuk baklava almıştım. Soğuk baklavası da çok güzel. Hep Antep fıstıklı yapıyor genelde. Bir de cevizlisi var galiba. Şimdi Antep fıstıklı, özel fıstıklı, özel baklava söyledim. Perdeleri bitirmemi kutluyorum. Öyle söyleyeyim, şimdi bayağı rahatladım. Üzerimden gerçekten büyük büyük kalktı ve bence bayağı güzel de oldu. Yıkadım, asla çekmedi ve kırışmıyor da. Yani şu tarafı ütüledim, bu tarafı ütülemeden astım mesela. Böyle aman aman kırış olmadı. Perde kumaşını nereden aldığımı çok soranlar olmuş. Ben Bursa Kumaş Pazarı'ndan aldım. Alyoska'nın hemen arkasında. Daha önce söyleyip söylemediğimi bilmiyorum. Böyle vlog şeklinde çektiğimde öncekilerde ne dediğimi unutuyorum açıkçası. Dediğim gibi metresini 100 liradan aldım. 4 kanat fon perdeyi 1000 liraya mal etmiş oldum. Siyahlar ve 5 metre tülle beraber toplamda 1700 lira kumaşçıya para ödemiştim. Kendi odama da perde yapacağım ama kendi odama her şeyden önce bir yatak almam lazım. Yatak tavsiyeniz falan varsa aşağı yazabilirsiniz. Gerçekten yatağım sırtımı ağrıtıyor. Yani yaylarını hissediyorum. Zaten tek kişilik olduğu için de gıcık oluyorum. Öğrenciliğimden kalan yatak hala. Onu şu an bir sonraki hedefim yatak. Yani yatağı halletmemiz gerekiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten zor değil. Öyle hani perde almak yerine veya perdeciler size de bana söyledikleri gibi fazla fiyat veriyorlarsa falan filan, siz de perdeleri kendiniz dikebilirsiniz. Dikişten korkmayın. Benim dikiş makinem Singer Promise 1408 modeli. Yani en basit modellerden biri ve her şeyi yapabiliyorum. Nevresim diktim, yastık diktim, etek diktim, elbise diktim. Yani dikişle ilgili bir şey dikmek istiyorsam, denemek istiyorsam hepsini yapabiliyorum. Gerçekten zaten en uygun fiyatlı da o, Instagram'da linkini de paylaştım. Perde dikmekten bence korkmayın. Sorunuz olursa aşağı yazarsınız ama ekstra bir şey yok yani perdede. Gördüğünüz gibi ben de ilk defa perde diktim. Bence bayağı da güzel oldu. Şık da duruyor. Tutup da bir buraya 4 kanat perdeye 5-6 bin lira, 3-4 bin lira vermek istemem. Çünkü bende şöyle bir şey de var. Şu an bu şekilde evi daha bohem, daha böyle ahşap bej tonlarında seviyorum. Ama hem videolarda da güzel çıkıyor diye. Aslında YouTuber falan olmasaydım ve böyle evde çok fazla video çekmeseydim daha koyu tonlarda bir salon yapabilirdim. Mesela koltuğu böyle krem, bej, kırık beyaz artık neyse bu renk seçmek yerine işte siyah, siyah ne deniyor, antrasit renk falan seçebilirdim. Öyle koyu renk salonları da çok seviyorum ama işte ben kendi yap videoları yaparken veya örgü projeler yaparken vesaire bu tonları daha çok beğeniyorum. Bence videolarda falan daha iyi çıkıyor. Aslında böyle rengarenk evleri de çok beğeniyorum ama dediğim gibi ben sürekli böyle bu sene böyle beğeniyorum. Seneye belki daha renkli bir salon yapmak isteyeceğim. Belki bir sonraki sene koyu salon yapmak isteyeceğim. Derken o yüzden çok büyük paralar harcamak yerine kendim daha uygun fiyata yapıp bir sonraki sene Değiştirirken de bu perdeleri mesela buradan çıkarırım, minder kılıfı yaparım. Ya da ne bileyim annem beğenirse anneme veririm. Bundan önce burada olan mavi dak bezinden yaptığım perdeler vardı mesela. Onları yıkayıp ütüledim. Onları anneme vereceğim çünkü kumaşları çok yeni, çok az kullandım ve çok hiç yapamamışım onları, öyle söyleyeyim. Ama dak bezi gerçekten hem pahalı hem de güzel bir kumaş olduğu için annem onlardan mesela minder kılıfı yapacak kendisine. Çünkü çok tatlış minder kılıfı olur onlardan. Öyle işte değerlendiriyorum. Sürekli bu değerlendirme olayını seviyorum. Şimdi daha bir sonraki videomuzda bikiniyi planlıyorum. Bikini yapmayı veya basit bir çanta yaptım. Metalik çanta. Onu da yapabiliriz. Beni Instagram'dan takip edenler onu gördü zaten. Metalik çantayı veya bikiniyi yapabiliriz. Muhtemelen metalik çantayı yaparız. Çünkü bikini için model oluşturmam lazım. İşte nasıl güzel olur falan filan böyle. Onu tarifini hazırlamam lazım. Metalik çanta çok basit ve çok tatlı bir çanta. Öyle işte. Sonra seramikler var. Sepet örmeyi deneyeceğiz. Mutfağı yapacağız. O kadar çok işimiz var ki. Umarım bu videolar hoşunuza gidiyordur. Söyleyeceklerim bu kadar. Bitti. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım size dikiş konusunda da biraz cesaret verebilmişimdir. Yapmayı annemden öğrendiğim çok basit bir küloş etek deniyor sanırım. Şöyle dalgalı etekler. Onlardan bir tane var her bedene uygun yapabildiğiniz. Eğer isterseniz o etekten de beraber dikebiliriz. Ona uygun kumaş almam gerekiyor ama o eteği ilk dikmeyi öğrendiğim elbise o etek. O etekten beraber dikmek isterseniz de yorumlarda yazın aşağı, beraber yapalım. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram hesabımı da buraya koyuyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolara devamı gelsin istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz artık. Yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım. Sizce perdelerim nasıl olmuş? Başka renk olsa daha mı güzel olurdu falan filan. Aşağı yazın yorumlarda. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.